Evet, bundan önceki dersimizde mayoz bölünmeyi işlemiştik. Ve eşeyli üremenin temelini mayoz bölünme oluşturduğu için şimdi mayoz bölünmeden sonra eşeyli üremeye bakacağız. Aslında insanda üreme on iki, on birinci sınıf temel sistemlerde anlatılacak ayrıntılı bir şekilde. Burada T Y T seviyesinde şöyle üstten eşeyli üreme nedir ona bir bakacağız şimdi. Bakın, eşeyli üreme, eşey kavramı anne baba gibi algılayabilirsiniz. Yani iki tane ata var. Biz bunlara ebeveyn diyoruz. Bunların ürettiği gametlerle birisi sperm, biri yumurta oluşturur. Bu ürettiği gametlerin döllenmesi sonucunda zigot oluşur ve mitozla yeni birey meydana gelir. Evet, eşeyli üremenin temelini mayoz oluşturur. Niçin? Çünkü gametler mayoz bölünmeyle oluşur. Dişilerde ise nasıl olur? Dişi bireylerde mayoz bölünme sonucunda dört hücre değil, bir hücre oluşur, bir yumurta oluşur. Diğerleri ise şöyle düşünebilirsiniz, fedakarlık yapar. Şayet dört hücre yapılsaydı bunlarda sitoplazma miktarları yeterli gelmeyecekti. Hepsi fedakarlık yaparak sanki stop, sitoplazmalarını bir taneye biriktiriyor ve bu sayede bu sitoplazma zigotun oluşması için yeterli oluyor. Evet, döllenme neticesinde zigot oluşuyor. Bakın, zigot oluştuktan sonra sadece mitoz vardır. Zigottan sonra sadece mitoz vardır ve yavru birey oluşur. Daha sonra da ergin birey oluşur. Sevgili arkadaşlar, kapalı tohumlularda, kapalı tohumlularda elma, armut, etrafımızda gördüğümüz erik gibi kapalı tohumlularda üreme organı nedir? Çiçektir. O rengarenk çiçeklerdir. Açık tohumlu dediğimiz çamgiller, kozalaklar, işte onlarda üreme organı ise kozalaktır. Çok gösterişli değildir ama yine amaç üreme hücrelerini oluşturmaktır. İşte bu üreme organlarında gametler oluşur ve bu sayede eşeyli üreme gerçekleşir. Evet, ilkel dediğimiz canlılarda ilginç bir özellikler, e, e, özellik var. Hem erkek hem de dişi özellik bir arada bir bireyde, yani hem sperm hem de yumurta oluşturma kapasiteleri vardır. Bunlara hermafrodit, erselik diyoruz. Hermes ve Afrodit hatırlayın. Eski Yunan tanrılarından ikisi bir arada. Evet, hermafrodit.
Fakat bunlar yine de üremede kendi kendini dölleme değil de dış döllenmeye zorlarlar. Bu da çeşitliliği oluşturma, değişen çevre koşullarına dayanıklılığı artırma amacı vardır. Eşeyli üremenin özellikleri. İki tane atamız var. Mayoz bölünmeye ve döllenmeye dayalı üreme şeklidir. Oluşan yavrular hem anne babadan, ebeveynden hem de birbirinden kalıtsal olarak farklıdırlar. Niye? Çünkü çeşitlilik var. Eşeyli üreme canlının değişen çevre şartlarına uyumunu kolaylaştırır. Bu daha çok soru olarak karşınıza gelen bilgi bu olacak. Eşeyli ve eşeysiz üremeye şöyle üstten bakalım. Bu kaba bilgiler T Y T'de mutlaka karşınıza gelecektir. Eşeysiz üremede tür içi genetik çeşitliliğe neden olmaz. Genellikle diyor. Niye? İstisnası var. Eşeyli üremede tür içi çeşitlilik vardır. Mayoz crossing over. Eşeysizde tek ata, eşeyli iki ata vardır. Eşeysizin temelinde mitoz, eşeylinin temelinde mayoz var. Eşeysizde döllenme yok, eşeylide döllenme var. Eşeysizde genellikle türün değişen çevre şartlarına uyumu düşüktür. Eşeylide çeşitlilik arttığı için değişen çevre şartlarına uyum olasılığı daha yüksektir. Evet arkadaşlar, eşeyli üremeye çok kısa bir şekilde fakat mantığını anlayacak derecede sizlere aktarmış oldum. M E B kitabının bize vermiş olduğu bilgi kadarıyla. Demek ki bu kadarı bize T Y T'de bir yorum sorusu karşıs-, e, karşımıza gelebilir arkadaşlar. Evet, faydalandıysanız, faydalı olduğuna inanıyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.